Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi kendimin yaptığı kendimin yaptığı olduğu bir site göstereceğim. Gördüğünüz gibi öyle bir site benim için yapılmıştır. Wix ile oluşturdum. Daha şuraları falan böyle İngilizce yazıları falan yaşayacağım. Şurada şu Minecraft falan şeylerde böyle neydi? Oyun sitelerinde falan player falan kaç kişi girdi falan yazıyor. Ben oradan bakarak bunları yazdım. Burada abone ol tuşu var. Buna basınca abone olabiliyorsunuz kanalımıza. Gördüğünüz gibi on beş abone oldu. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyelim ben de oluşturmak istiyorum falan diyorsunuz yorumlarda. Şimdi, şimdi siteye geleceksiniz. Burada Wix site kurun diyor. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Buradan sitenizi açın deyip, tabii benim hesabım var. Gördüğünüz gibi. Bundan çıkmam gerekiyor. Çıkayım. Şimdi böyle geliyorsunuz. Hatta şurayı kapatalım şöyle. Heh, buradan Wix sitesi kurun. Buna tıklıyoruz. Kendi bedava sitenizi kurun. Böyle bir sayfa geliyor. Buradan sitenizi açın diyorsunuz. Ya da burada sitenizi kurun falan diyordur. Burada ya Google hesabıyla ya da e, Facebook hesabıyla falan giriş yapabiliyorsunuz. Ben Google hesabıyla giriş yaptım. Buradan yeni kullanıcıyım deyip buradan e-posta ve şifrenizi yazıp başlaya tıklıyorsunuz. Ben tekrar giriş yap giriş yapınca arkadaşlar şunu da şöyle gizleyeyim. Heh. Sonra gördüğünüz gibi şimdi buradan sayfalar, burada sayfalarımız gözükecek. Şimdi burada sayfa oluşturmak için zaten arkadaşlar girdiğinizde sayfa oluşturmak için size gerekli şeyler verecektir. Şimdi buradan siteyi düzenleye tıklayıp siteyi düzenleyebiliyorsunuz. Tabii açılması biraz uzun sürüyor bende. O yüzden videoyu durduracağım. Video yani sayfa açılınca geri açacağım videoyu. Arkadaşlar iki saattir bekliyorum. Video, videoda böyle şey olmasın diye durdurdum. Onu biliyorsunuzdur. Ama sayfa yarı iki saattir açılmıyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu kapatacağım. Buradan siz siteyi düzenleye basınca açılıyordur. Buradan şey burada arkadaşlar sitenizin şeyi gözüküyor. Burada ee, neydi? Ha, sitenin şey linki gözüküyor. Bunu kopyalayarak arkadaşlarınıza falan verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sayfa açıldı. Buradan abone olmayı unutmayın. Bir saniyenizi abone tuşucuğuna ve like tuşucuğuna ayırın. Bir saniyenizi arkadaşlar. İyi günler, hoşça kalın, bye.